Herkese merhabalar. Bugün sizlerle ilginç bir koronavirüs semptomunu konuşacağım arkadaşlar. Geçen ay İngiltere'de yapılan bir araştırmada korona sonrası iyileşenlerin beyinlerinin 10 yıl yaşlandığı, hatta bazılarının IQ'larının düştüğü görülmüş. Gerçekten ilginç bir bulgu. Bu çalışma 84.285 katılımcı tarafından gerçekleştirilmiş. 84.285 katılımcıya online Great Intelligence, British Intelligence Testi isimli bir IQ testi doldurulmuş, yapılmış ve bu test neticesinde COVID-19 hastalarının IQ skorlarının %8,5'a kadar düştüğü görülmüş. Bu inanılmaz bir düşüş. Ancak bütün hastalarda böyle olduğu görülmemiş. Sadece en şiddetli semptomlara sahip olan, yani hastaneye yatmış, hatta hastanede yoğun bakıma yatırılmış ve yoğun bakımda ventile edilmiş hastalarda %8,5'a varan bir IQ düşüşü görülmüş. Şimdi koronavirüsün nörolojik semptomları olduğu biliniyordu. Bunlardan da en belirgin olanı, en bilineni koku kaybı ve tat kaybıydı. Yani bir biçimde koronavirüsün merkezi sinir sistemine geçtiğinin ispatıydı bu bulgular. Henüz nasıl geçtiği tam olarak anlaşılamamıştı. Sadece bazı iddialar, hipotezler vardı. Bunlardan ise en göze çarpanları, en sağduyuya yakın olanları bir biçimde burun mukozasından beyin omurilik sıvısına geçtiği yönündeydi. Ve bu geçişte ise glimfatik sistemi kullanmasının olası olduğundan bahsediliyordu. Dolayısıyla bu şekilde nörolojik semptomlara ortaya çıkardığı düşünülüyordu. Ancak IQ skorunda düşüşe neden olabileceği gerçekten beklenmeyen bir durumdu. Tabii bazı vakalarda, bazı çalışmalarda, vaka raporlarında özellikle bellek fonksiyonlarında bir bozulmaya da sebep olduğu gösterilmişti. Çünkü koronavirüs RNA'sının postmortem, yani ölü koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetmiş olan hastaların beyin dokusu incelendiğinde hipokampüslerinde koronavirüs RNA'sının da olduğu gözlemlenmişti, raporlanmıştı, bilinen bir bulguydu. Dolayısıyla böyle bir çalışmanın geleceği zaten bekleniyordu. Ama yine de özellikle ulusal medya ve uluslararası medya için şaşırtıcı oldu. Ulusal medyamızda birkaç ulusal haber merkezi bu makaleyi haber yaptı. Haber yapmaya da değer bir makaleydi.
Bu makale MedRxiv isimli bir preprint serverda basıldı. Aynı zamanda BMJ'de de makale olarak yayınlandı. Bu yayın arkadaşlar Imperial College, Cambridge Üniversitesi, King's College London ve Chicago Üniversiteleri tarafından ortaklaşa olarak yürütülmüş olan Adam Hampshire'in kaptanlığında ortaklaşa olarak yürütülmüş olan bir makale. Burada araştırmaya göre yoğun bakıma yerleştirilmesi gereken COVID-19 hasta gruplarında özellikle daha ciddi zihinsel sorunlarla karşılaşırken yoğun bakıma yatırılmayan ama yine bazı temel semptomları olan, mesela ateş, öksürük gibi veya hiç semptomu olmayan hastalarda da yine IQ skorlarında düşüş olduğu raporlanmış. Özellikle en şiddetli semptomu gösteren hastalarda koronavirüse yakalananların mantık skorlarında kelimelerin anlamı, uzamsal yönelim, dikkat ve işlem duyuları gibi önemli IQ alt boyutlarında virüsten tamamen kurtulmuş olsalar dahi IQ testlerinde görece daha düşük skorlar aldığı belirlenmiş. Gerçekten ilginç bir bulgu. Rapor özetle COVID-19'a sahip olmanın kronik bilişsel sonuçları olduğunu gösteriyor. Yani COVID-19'a yakalandık, işte semptom göstermeden, herhangi bir semptom üzerimizde taşımadan kurtulduk, iyileştik dememek lazım. Dolayısıyla gencim, herhangi bir hastalığım yok deyip karantina kurallarını ihlal etmemek gerekiyor. Çünkü bir biçimde herhangi bir semptom göstermeseniz dahi koronavirüsün kronik bir takım problemlere sebep olduğu bu çalışmayla birlikte ilan edildi arkadaşlar. Bu grafikten de anlayacağınız üzere hastaneye yatmış, hatta ventile olmuş, yani şiddetli koronavirüs semptomlarına sahip hastaların IQ skorlarının daha az şiddetli olan hastalara göre daha fazla düşüş gösterdiği, ama şurada dikkat edilmesi gereken husus, herhangi bir solunum semptomuna sahip olmasalar bile bir biçimde az dahi olsa IQ skorlarında bir düşüş olduğu görülmüş. Bunun yanında bir diğer ilginç bulgu ise arkadaşlar, koronavirüse yakalanmış olan hastalardan koronavirüse yakalanmadan önce ikincil bir hastalığa sahip olanların IQ skorlarında daha fazla düşüşler olduğu raporlanmış. Yani bu şu demek, diyelim ki zayıflamış immün sistemi olan, akciğer problemi olan, işte karaciğer hastalığı olan, bir böbrek hastalığı olan, aritmisi olan, yüksek tansiyonu olan, kalp hastalığı veya diyabeti olan hastaların özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Bu anlama geliyor. Çünkü bu hastaların koronavirüse yakalanması durumunda Bu hastalara sahip olmayan hastalara göre daha ciddi kronik problemler ortaya çıkardığını, daha ciddi IQ skorlarında düşüşe neden olduğunu görmüşler. Bu beklenen bir bulgu esasen. Çünkü ikincil bir hastalığa sahip olan, yani bu hastalıklardan birine sahip olan hastaların COVID-19'a yakalandıklarında daha şiddetli koronavirüs semptomları göstermesi bekleniyor. Yani bu hastaların zaten şu grupta olması beklendiği için bu iki bulgunun birbirini desteklediğini burada görebilirsiniz. Bunun yanında IQ skorlarından IQ skorlarını oluşturan alt boyutlara baktığınız zaman yine burada da hastaneye yatırılmış, hatta ventile edilmiş olan hastaların semantik problem çözme skorlarının yatırılmayan veya yatırılsa bile ventile olmayan diğer hastalara göre oldukça düşük olduğu görülürken, burada dikkat çeken bir unsur, semptomu olmayan koronavirüs hastalarının semantik problem çözme yeteneklerinde, becerilerinde veya skorlarında herhangi bir düşüş görülmemiş. Diğer taraftan dikkat skoru alt boyutu değerlendirildiğinde herhangi bir semptoma sahip olmasa bile dikkat alt boyutu skorlarının koronavirüse yakalanmış ve bir semptom göstermeyen hastalarda da yine azaldığı görülüyor. Burada yine semptomların şiddeti arttıkça dikkat alt boyutu skorlarındaki düşüşün de arttığını görebiliyorsunuz. Son olarak uzamsal işleyen bellek değerlendirildiğinde yine daha önceki çalışma bulgularıyla uyumlu olarak uzamsal işleyen bellek skorlarının da semptom şiddetiyle uyumlu bir biçimde arttığını veya azaldığını söyleyebiliriz. Böyle bir bulgu raporlanmış. Yani arkadaşlar, araştırma sonuçlarına göre koronavirüs sadece nörolojik semptomlar veya solunum sistemi semptomlarına sahip olmanın yanında veya gastrointestinal semptomlara sahip olmanın yanında bir takım kronik bilişsel, kognitif semptomlara da kronik bilişsel çıktılara da neden olacağı gösteriliyor. Biliyorsunuz bugüne kadar koronavirüsün bir takım gastrointestinal semptomlara da sahip olduğu biliniyordu. Özellikle diyare veya nedir? İnflamatuar bağırsak hastalığı gibi yine uzun dönem etkilere sahip olabilecek bir takım gastrointestinal semptomlara olduğu biliniyordu. Ama bu çalışmayla birlikte ilk kez kronik dönemde bilişsel etkiler bırakacağı da gösterilmiş oldu. Ülkemizde ve Avrupa'da, hatta birçok dünya ülkesinde koronavirüsün ikinci dalgası tekrar görülürken özellikle bu hususa dikkat etmek gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi hiç herhangi bir semptom göstermeseniz dahi arkadaşlar koronavirüsün kronik dönemde etkileri yıkıcı olabiliyor. Dolayısıyla aşı çalışmaları tamamlanana kadar karantina kurallarına azami seviyede dikkat edip maskesiz topluma, kalabalık ortamlara girmemeye dikkat etmeliyiz. Özellikle bu kış günlerinde koronavirüs ve gripin birlikte ortaya çıkmasının daha ölümcül olduğu bilim insanları tarafından gösteriliyor ve doktorlar bu konuda uyarılarını yapıyorlar. Ve yine özellikle bu kış günlerinde daha kalabalık ortamlarda birlikte bulunmamızın daha sık görüldüğü bu günlerde karantina kurallarına azami seviyede dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Umarız bu süreci aşı bulunana kadar sağlıklı bir şekilde atlatırsınız. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olun, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.